<laughs> Gel Maşa gel, yeni icadımı çok beğeneceksin. Ne oldu koca ayı, ne icat ettin yine? Gel, bu sefer gerçekten bayılacaksın, gel bak. Koca ayı bu ne? Bir sürü şeker var burada. Evet, işte yeni icadım. Şeker çeşmesi. Bu çeşmeden şeker akıyor. Ne? Koca ayı bu harika. İstediğimiz kadar şekerimiz olabilir mi yani? Evet. Ya koca ayı çok güzelmiş. Burası ne peki? Burası da şekerlerin yanında yatman için yatak. Bak. Aa, çok rahat gözüküyor. Kalksana bir. Ben de yatayım. Aa, çok rahatmış. Benim olsun mu koca ayı? Çok sevdim lütfen. Bunu satıyorum ben. Sadece bir kamyon dolusu altın getirirsen sana verebilirim. O da sen tanıdıksın diye. Yoksa daha pahalı normalde. Of koca ayı, bir kamyon dolusu altını nereden bulayım ben? Üzgünüm ama bu çok değerli bir çeşme. Çok zor yaptım hem bunu ben. Tamam, bir kere çalıştırabilir miyiz? Şeker akışını görmek istiyorum. Buradaki düğmeye basınca çalışıyor ama şu anda şekerle dolu olduğu için çalışmaz. Ya tamam. Ben bir kamyon dolusu altın nereden bulacağım şimdi? Saşa, Saşa, çabuk konuşmamız gerek. Ne oldu Maşa, iyi misin? İyiyim ama koca ayının ne yaptığına inanmayacaksın. Ne yapmış Maşa? Bir tane şeker çeşmesi yapmış. İçinden sonsuz şeker akıyor. Çok güzel. Sarı bir tane düğmesi var. Düğmeye bastığın zaman şeker akıtıyor. Maşa, ne diyorsun? Bu harika bir haber. Yani istediğimiz kadar şeker yiyebilir miyiz? O çeşmeyi alırsak yiyebiliriz ama koca ayı diyor ki bir kamyon dolusu altın getirmezsen sana vermem, başkasına satarım. Bir kamyon dolusu altın mı dedin? Evet Saşa, bir kamyon dolusu altını nereden bulacağız? Bu imkansız. Bence o kadar emin olma Maşa. Arkamda ne var bak. Bu bir kamyon. İnanmıyorum Saşa, bu kamyonu nereden buldun? Bunlar benim biriktirdiğim paralar. Ben işte çalışıyordum, unuttun mu bak. İşte bir kamyon dolusu altın. Hadi gidip alalım o şeker çeşmesini. Saşa, sana inanmıyorum, yaşasın. Artık istediğimiz kadar şeker yiyebileceğiz. Hadi hemen götürelim. Hadi ittir.
Koca ayı, koca ayı biz geldik. Hoş geldiniz Maşa. Saşa'yı da mı getirdin? Evet koca ayı, ben de geldim. Hoş geldiniz. Bak Saşa, yeni yaptığım şeyi Maşa sana anlattı mı? Şeker çeşmesi. Düğmesine bastığın zaman şeker akıyor. Koca ayı, bu gerçekten harika. Biz bunu almak istiyoruz. Ne? Almak mı istiyorsunuz? Ama sizin paranız yok ki. Ben Maşa'ya anlattım. Bana bir kamyon dolusu altın getirirseniz alabilirsiniz sadece. Koca ayı, istersen arkamıza bak. Ne? Nasıl? İnanmıyorum. Bir kamyon dolusu altın. Bununla istediğim her şeyi icat edebilirim. <laughs> Yaşasın. Tamamdır. Şeker çeşmesi sizindir. İstediğiniz gibi kullanın. İstediğiniz kadar şeker alabilirsiniz. Hoşça kalın, ben gidiyorum. Maşa aldık. Çak. <laughs> Hadi hemen içine atlayalım. Ay, burada yatağı da var bak Saşa. Oo, çok rahat. Hadi boş ver yatağı, şimdi şekerlere dalalım. Ay, işte geldim. Kendime bu altınlarla bu devasa evi alacağım. Şuna bakın, kaydırağı bile var. Sandalyelerine bakın. Bu kaydıraktan böyle kayıp havuza düşüyorsunuz. Çok güzel. Merhaba Kukuli. Merhaba koca ayı, hoş geldin. Evimi satın alacaksın. Evet Kukuli. Ama nasıl? O kadar parayı nereden buldun? Maşa'ya şeker çeşmemi sattım tabii ki. Bak paralarıma. <laughs> Bir kamyon dolusu altın al. Şimdi bu evi satın alıyorum. Tamam koca ayı, dur, satmadan önce altınların gerçek mi diye kontrol etmem gerekiyor. Gerçek mi? Gerçek ne demek? Altın işte, altın altındır. Baksana. Altın dolu. İyi de koca ayı, ya sahte altınsa bunlar? Sahte altın mı? Sahte altın diye bir şey mi varmış? İlk defa duyuyorum. Tamam koca ayı, sessiz ol, şimdi bakalım. Altın kırılmaz. Gerçek altın asla kırılmaz. Bakalım bu kırılacak mı? Koca ayı, inanmıyorum. Kırıldı. Altın değil bu, çikolata. Koca ayı, bu altınları sana kim verdiyse seni kandırmış. Çikolata mı? Maşa ve Saşa verdi bana bu altınları. Olamaz. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Bu güzel evi alamayacak mıyım yani? Hemen bu altınları geri götüreceğim. Şeker çeşmemi Maşa ve Saşa'dan geri alacağım. Görür onlar. <laughs> Hey koca ayı dur, ağlama. Of ya, keşke gerçek altın olsaydı, ben de zengin olurdum şimdi. Koca ayıyı da üzdük. Bu ses de ne? Olamaz Saşa, kaç. Koca ayı geliyor. Altınların sahte olduğunu anladı kesin. Hadi gel çabuk. Ay Maşa, ne oluyor? Hey, gelin buraya. Kaçmayın. Durun. Of ya, çoktan kaçtılar. Neyse, en azından şekerlerim hala duruyor. Bir şey olmaz ya. Birazcık şeker yediler sadece. O güzel evi almak istiyordum ama alamadım. <laughs> Ay, ay, ay Saşa, son anda kaçtık ya. Neden kocaya sahte altın verdin? Çünkü gerçek altınımız yoktu Maşa. O şeker çeşmesine bir kere girmemiz gerekiyordu. Haklısın ama gerçekten çok eğlenceliydi. Buna değdi. Umarım koca ayı bizi bulamaz. Şu an çok sinirlidir kesin. Evet ya, koca ayıya da üzüldüm. O altınlarla gidip kendine bir şey almaya çalışırken yakalanmış olmalı. Neyse arkadaşlar, en azından şeker çeşmesine girdik. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.